Çocuklarımızın özgüveni aslında onların hayata bakış açısını şekillendirir. Kendine güvenen çocuk ayakları yere sağlam basar, denemekten asla vazgeçmez ve kendi öz değerini her zaman yüksek tutar. Tabii ki çocuklarımızın gelişim yolculuğunda ebeveyn olarak bize düşen sorumluluklar vardır ve özgüven noktasında bunların en önemlilerinden biri kıyaslamalardan kaçınmaktır. Kıyaslamalardan kaçınma nedenlerimiz çocuğumuzda bırakacağı öz yetersizlik duygusunu pekiştirmesidir. Çünkü bizi ilgilendiren şey diğer çocukların performansı değil, kendi çocuğumuzun yolculuğuna eşlik edebilmektir. Çocuğumuza kendi yaşına uygun sorumluluklar verme ve bunları rutin haline getirme özgüveni destekleyen bir diğer nokta diyebiliriz. Yine yaşına göre yatağını toplama, evin ekmeğini alabilme ve çocuğumuz almazsa eve ekmeğin gelmemesi gibi neden ve sonucun da içinde barındırdığı durumların yaratılması özgüveni destekler. Çünkü pekiştirdiği duygu ben yapabiliyorum, ben varım ve bu sorumluluk bana ait düşünceleridir. Tüm durumlarda ve çocuk gelişiminde en önemli noktalardan biri her konularda bahsettiğimiz gibi dinleme becerisidir. Çocuğumuzu etkin dinleme, fikirlerine önem verme ve ona doğru dönütleri verebilme, çözümsel değil ama onu yönlendirecek, onun bulmasını sağlayacak sorularla dönüt verme, onun var olduğunu, aile bireyi olduğunu, görüldüğünü ve değer verildiğini pekiştireceği için özdeğer duygusunu da destekleyecektir. Fakat öz gelişim noktasında tabii ki biliyoruz ki herkes hata yapabilir. Çocuklarımız da hata yapacak. Rutine bindirsek bile tüm durumu, yeterince doğru davransak bile hatayı hiçbir zaman engelleyemeyeceksiniz. İşte bu noktada doğru olan şey çocuğumuz hata yaptığında verdiğimiz tepkidir. Çünkü tepkiler çocuğumuzun hataya karşı kodlamalarını şekillendirecek. Bu yüzden yine açık bir iletişimle süreç içerisindeki çabanı, çözüm becerini ve yol bulma çabanı destekliyorum ve takdir ediyorum. Peki bu duruma başka hangi yollarla yaklaşabilirsin gibi yönlendirici sorularla, buldurma sorularıyla, açık uçlu sorularla dönüt verdiğimizde yine özgüveni destekleyen kritik noktada doğru hamleyi yaptığımız bir ebeveyn tutumu sergilemiş olacağız. Unutmayın, bu çocuğumuzun yolculuğu ve biz ebeveyn olarak onun üretken, cesur ve mutlu olmasını istediğimiz için her daim, her koşulda onun her zaman yanında olacağız.